P R Halkla İlişkiler. Halkla ilişkiler, bir marka ya da kurumun hedef kitleyle arasında karşılıklı bir iletişim oluşturmak ve bu iletişimi sürdürebilmek için uygulanan yönetim sürecidir. Marka ve kuruluşların olumlu bir imaj ve itibar kazanması için yapılan profesyonel çalışmaların bütünüdür. P R çalışmaları bir birey için yapılabilirken, bir kamu kuruluşu veya özel sektörde faaliyet gösteren kurumsal bir marka için de yapılabilmektedir. Marka ve kurumların olumlu bir imaja sahip olabilmeleri adına bir tanıtım politikasının saptanması, bu politika doğrultusunda gerekli yönlendirmelerin yapılması, insan grupları ve ilgili kuruluşlar arasında kesintisiz ve doğru bir bilgi akışının sağlanmasıyla mümkün olmaktadır. Biriz Medya, bugüne kadar sürdürmüş olduğu P R çalışmalarıyla devlet kurumları ve büyük şirketlere hizmet vermektedir. Bir iz her şeyi değiştirir, bir iz size değer katar.